Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın burada neler var. Biz de başlayayım derdi.
Arkadaşlar bugün maske sipariş etmiştik. Bugün geldiler. Ben de dedim, biz de dedik ki maskelerimiz gelmişken sizlerle gündemimiz Covid-19 hakkında konuşalım demiştik. Dedik.
Şimdi ben tutacağım. Arkadaşlar burada yeşil bir toyana var. Burada toyana var. Bilmiyorum adını. Burada bir tane şeyimiz var. Burada da dahi bir toyanamız var.
Limon kolonyası.
Burada da limon toyanası var şişede.
Bunu bilmiyor musun? Nilüfer kolonyası. Ay Nilüfer söylemiyorum.
Niye? Niye
Nilüfer kolonyası. <laughs> Söylemedim.
<laughs> Burada da maske tutuyor var. Hemen açayım içini.
Aç da göster bakalım.
Bu şekilde.
Yavaş. Tamam, orada dursun, tamam. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Covid-19 nedeniyle çocukların sokağa çıkması kısıtlı. Ve sokağa çıktığımızda sosyal mesafeye uymamız gerekiyor. Maske takmamız gerekiyor. Maskelerimizi takmazsak Covid-19'a yakalanabiliriz ve kapalı ortamlardan, kalabalık ortamlardan uzak durmamız gerekiyor. Mümkün olmadıkça gezmeye gitmememiz gerekiyor. Ve ayrıca böyle kolonyamızda ellerimizi sık sık yıkamamız gerekiyor. 20 saniye boyunca ellerimizi köpürterek yıkamamız gerekiyor. Ve bu 20 saniyeyi tutabilmek için iki kez İyi ki doğdun şarkısını söylememiz gerekiyor.
Arkadaşlar burada çilekli maske. Bu da kediyi. Şey bandı. Toyana büyüstü.
Bakteri.
Ayı tuttu. Ve tap etti.
Benim en sevdiğim de o. Arkadaşlar burada yani arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.